İlk ifadesini vermek üzere Gazi Osman Paşa Ek Hizmet Binası'na, İstanbul Havalimanı'ndaki e, binaya giriş yaptı Mehmet Aydın. İlk ifadesinde e, neler söyler gerçekten çok merak ediyoruz. E, çok çeşitli söylentiler var kendisiyle ilgili.
Evet.
Parasının bittiğini söyleyenler var. E, borçlarını ödeyip kısa bir süre sonra, iki üç sene sonra e, artık bu cezaları çektikten sonra e, Bitcoin ile kazandığı paralarla e, artık tamamen suçsuz bir şekilde hayatına devam edeceğini söyleyenler var. Mafyadan korktu da Türkiye'ye teslim olma kararı aldı diyenler var. E, sizin görüşünüze göre e, şu an itibarıyla Mehmet Aydın'ı neler bekliyor bundan sonraki süreçte?
Şimdi e, biraz önce kurduğunuz cümlelerle ilgili de birkaç yorum yapmak istiyorum.
Tabii.
Şimdi e, tabii birkaç tane söylem var. Hani parasının bittiğine yönelik veya işte neden teslim oldu, şimdi niye teslim oldu falan gibi. Şimdi bunun birçok nedeni olabilir tabii kendi içerisinde. E, ancak yanlış başlayan bir işin sonu da böyle biter diyorum ben. E, bir daha yani halkı bu şekilde dolandırmaya kalkanların sonunda insanların izlemesini, esefle izlemesini e, istiyorum bu ekranlardan. Yani bir daha tevessül edilmesin böyle olaylara. Sonu bu şekilde e, Gazi Osman Paşa Ek Adliye binasında bitiyor ve bundan sonra operasyonun asıl yönetildiği yer olan Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına sevki yapılacak. Oradan hakim karşısına çıkıp yani e, tabii hukukta yüzde yüz diye bir şey yoktur ancak buradaki elimizdeki delil ve emarelerden bu yorumu e, yapabilirim. E, tutuklama e, gelecektir. Zaten yakalama kararı var tutuklamaya yönelik hakkında. E, ve şöyle söyleyeyim, dört bine yakın bir mağdur sayısı var. E, Türk Ceza Kanunu yüz elli sekizinci madde, yani nitelikli dolandırıcılık ve e, suç işlemek amacıyla örgüt kurma suçlarından yargılanıyor şahıs. Dolayısıyla çok korkunç miktarda bir hapis cezası kendisini bekliyor. Ee, yaklaşık olarak şöyle söyleyeyim, üç seneden on seneye kadar bunun bir hapis cezası var. Sadece nitelikli dolandırıcılıktan. Ayrıca organize suç örgütü yöneticisi olmaktan dolayı da ceza alacak. Yani böyle çok e, afaki olabilir belki şu an söyleyeceğim şeyler ama yetmiş seksen bin sene, yüz bin sene, yüz elli bin sene gibi rakamlarla yargılanacak. Ancak ceza infaz yasamızda e, bir şey var, müeyyide var.
otuz iki yıl mı?
Evet, en fazla yatabileceği hani e, ceza miktarı otuz iki sene. Yani içeride. Çünkü bir insanın hani hayatın olağan akışına aykırı yetmiş bin sene yatması gibi bir şey söz konusu olmaz. Zaten o yeterince otuz iki sene cezaevinde e, yatması e, onun için e, zaten bir e, cezalandırma yolu olacaktır. Bir de şunu eklemek istiyorum. Şimdi e, insanların kafasında e, bana da telefonlar geldi bu konuyla ilgili.
Şöyle bir konu var. E, alacaklarımıza biz tekraren kavuşabilir miyiz? Yani bunun yolu var, kavuşabilirler. E, tabii ki bunun bir garantisi yok. Ancak e, şu şekilde, eğer bu şahısta bir para ele geçirilmişse ya da bir e, parası bitmemişse ve parası e, varsa, gayrimenkulü ya da menkul bir mal varlığı varsa yurt içi ya da yurt dışı, zaten daha önceden Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı bu konuyla ilgili bir kayyum atamasında bulunmuştu. Üç tane kayyum atanmıştı bu konuyla ilgili ve sonrasında tasfiye süreci yaşandı. Bu tasfiye sürecini de ben yakından takip ettim. Burada devlet alacağı, imtiyazlı dediğimiz alacaklar, yani tedarikçiler, bu işte köylüden veya banka kredisi falan gibi şeylerle ilgili ödemeler yapıldı. Çok az bir kısım mağdurun mağduriyeti giderildi. Şimdi yeni bir şeyler çıkarsa e, Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açıklamalarını çok yakından takip etsinler Çiftlik Bank mağdurları. Bununla ilgili açıklamalarla alakalı e, yeni bir e, bir mali durum ortaya çıkarsa e, bununla ilgili de alacaklarına kavuşabilirler. Yani e, tamam e, belli bir miktar para harcamış olabilir ama bunu yüzde yüz bilmiyoruz. Eğer harcamadıysa kesinlikle bu süreci takip etmelerini öneririm. Eğer e, böyle bir para var ise ya da bir menkul, gayrimenkul dediğim gibi mal varlığı varsa nakde çevirmek suretiyle tasfiye sürecinin ben devam edeceğini, mağdurların da en azından zararlarına bir kısım da olsa kavuşabileceklerini düşünüyorum.
Peki e, o paralar ödenirse cezasında bir indirim söz konusu olacak mı?
Şimdi ceza yargılaması ayrı bir süreç, e, hukuk yargılaması yani hukuki süreç ayrı. Bu zaten e, gelip de kendisi e, şimdi tabii ceza yargılamasında e, belli indirimlerden yararlanmak isteyecektir. Teslim olmasının nedeni de ben buna bağlıyorum. E, en son sık
Buradan da bir indirim hakkı kazanabilir diyorsunuz değil mi?
Evet, indirim hakkı kazanabilir maalesef. E, ama, ama yani en indirimli hali bile e, epeyce bir ceza miktarına denk geliyor. Yani halkımızın da vatandaşlarımızın anlayabileceği bir dille konuşmak istiyorum. Yani onun cezaevinden çıkışı pek söz konusu değil. Yani söz konusu ama hani e, çok uzun yıllar bir cezaevi şeyi bekliyor. Ben yineliyorum bu ekranlardan. Thodex'teki mağdurların da ben avukatlığını yapıyorum. E, kötü başlayan, niyeti bu şekilde başlayan dolandırıcıların sonu en sonunda işte böyle polislerin nezaretinde o Gazi Osman Paşa Ek Adliye binasından e, cezaevine doğru giden bir yola e, gidecek. Eninde sonunda bunun e, olacağı bu. Sonuçta sen bir e, insanları dolandırıyorsun. Yurt dışına çıkıyorsun. Yurt dışında yaşaman için de belirli güç odaklarına, gayrimeşru diye tabir ettiğimiz güç odaklarına da e, bir paralar veriyorsun, bir şeyler yapıyorsun. En sonunda geleceğin nokta burası. Yani bunu yapmaya kimse artık tevessül etmesin bu ülkede.
O zaman e, şunu diyebiliriz, otuz iki yıl e, kalacağını bilen, mutlaka görüştüğü insanlar da vardır hukuki anlamda. Bir kişi neden teslim olur? Mecbur kalmıştır, değil mi? Bunu söyleyebilir miyiz?
Yani e, mantıken bunu söyleyebiliriz. Hani yoksa eğer e, tırnak içinde söylüyorum, e, firari olarak e, rahatı keyfi yerinde olmuş olsaydı herhalde hiç kimse, yani hiç kimse derken suçlu psikolojisi anlamında söylüyorum ben daha hukukçu olarak, e, hiçbir ce-, e, suçlu gelip de ben otuz iki sene cezaevinde yatacağım diye teslim olmaz.
Tabii tabii.
Yani can güvenliğiyle ilgili de bir sıkıntı olabilir. Çünkü ben bu ekranda okuduğum metin falan da ben çok sağlıklı bulmadım onun ruh halini falan. Yani böyle e, biraz ruh hali falan da bozuk.
Evet, evet.
E, muhtemelen bu canı, yani canıyla alakalı bir sıkıntıya düçar oldu ki e, artık Türk adli makamlarına sığınıp en azından cezaevinde geri kalan ömrümü devam ettireyim diye düşündü e, diye kanaatindeyim.
Evet. Peki. Sinan Keskin, Avukat Sinan Keskin, çok teşekkür ediyoruz.